Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Sağ olun. Her şey hazır mı?
Hazır efendim.
Hayırlı yolculuklar Harun Bey.
Adınız ne olursa olsun tatlı bir kızsınız. Sizin için bir gece daha kalmak isterdim.
<laughs> Kalsanız ne olacak? Nasıl olsa sonuç değişmeyecek. Gene gideceksiniz. Böylesi daha iyi.
Allah'a ısmarladık.
Hala hazırlanmamışsın. Hayatımızın dönüm noktasındayız. Konservatuarı bitirdik, orkestramı kurdum, sen baş şarkıcımsın. Bu gece en şık ve en güzel lokalde çalışmaya başlıyoruz, sen burada hala kurumuş çiçeklerle oynuyorsun.
Haklısın Cem.
En kısa zamanda en büyük isim olacağız. Bir gün evet dersen, en mutlu da çifti.
Cem. Dünyanın en iyi arkadaşısın. Ama çok acelecisin. Şimdilik yalnız işimizi düşünelim.
Ah, e, sizleri alkış.
Evliliği değil.
Merhaba Harun Bey.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Beni hatırlamadınız galiba.
Yo, sizin gibi güzel bir kızı nasıl hatırlamam? Durun bakayım neredeydi? Ankara.
Hayır.
İzmir. Roma.
Hayır.
Venedik. Paris. Londra. Ha? Tamam, hatırladım şimdi. Siz arım balım peteğimsiniz.
Ya da unutulan kız.
Özür dilerim, meşguldüm. Çok hareketli bir yıldı.
Malum. Meşguliyetlerinizi bilmeyen var mı? Müzisyenleriniz nasıllar?
Hepsi iyiler. Peki siz ne alemdesiniz?
Ben mi? Ah şey, çılgın bir yıl geçirdim.
Biraz zayıflamışsınız.
Ah, gayet tabii. Davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk. Hepsini bilirsiniz bunların.
Hı hı, bilirim. Yarın otelde bekleyeyim mi sizi?
Gelemem.
Neden?
Ah, bir sürü randevum var, onlara zor yetişiyorum.
Saat sekizde otelde.
Harun?
Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Eski bir aile dostu.
Zeynep, beğendiler bizi.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
Nasılsın kızım? Zeynep?
<laughs>